Kedi bile bu duruma şaşkın yani. Bu mühendislik, mühendislik harikasına. Ya tencere kapağı borcam. Yani bin beş yüz iki bin lira niye vereyim kardeşim ya? Allah Allah. Çok da güzel oldu bak. Alttan da üç delik açtım şimdi. Dün yaptım bunu ya bir ışımla. Yani şömine keyfi hesabı. Burada da zobamız yanıyor. Oo. Kusura bakmayın. Yani ağız burun akıyor. Özür diliyorum. Yani kış. Durum şekil bu. Bak ben de oradayım. <laughs> Ulan şeyler ıslak yanmadı ya. Kartonlar. Doğru düzgün. Dur yansın dönerim yine gösteririm. Olay bu. Evet, yeni yıl tatili için Gerze'ye geldik hanımla. Öyle bir kaçamak manzaraya bak. Yapalım dedik. Güzelmiş lan. Hava da iyi burada ha. Hani önde soğuk. Buralar sıcak, ılıman. Dur bakalım ne yapacağız, dur. Evet. Oy Karadeniz, Karadeniz. Oo manzaraya bak. Ben de hayatımda ilk defa geliyorum.
Hayır.
Aga Gerze'de geziyoruz. Vatoz var ya burada.
We eat ya.
Ana. Evet biz de.
Aa, neden vermiyorlar?
Aynen mi?
Ana bak bir şey.
Bir tane var.
Bir ta-
Bir tane daha gördüm.
Büyük ya.
Bir tane var. Öteki başka var mı? Yok.
Yok.
Oo. Enteresan. Buralar böyle. Ha dur.
Şurada şurada.
No. Gelmedi herhalde. Ha geldi mi? Hayret, burada ne işi var ya?
Ana yılan balığı. Ana. Gördüm gördüm. Lotus balığının şeyi var ya. Kuyruğu.
Yok yok.
Emo.
No. Bak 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 bak. Bak şimdi.
Anne, kaçta gideceğiz tam?
Oo, orada da bir tane. Çok güzel.
Evet bak there are many.
Oo, many.
Ah, Osman yeter ya.
Ulan daha bir tane içtim. Balıklara bak, zıplıyor ya.
Gittiler.
Güzel. Evet, atölyemize, işimizin başına geri döndük. Yeni yılın ilk günü sevgili dostlar. Valla iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç iğrençti. Siz de bunu biliyorsunuz ki. Ee, dur lan, yumurta mı gördüm bunların götünde birinin? Yok. Ama her an olabilir. Ee, iki bin yirmi dördün gerçekten huzur, sağlık ve barış dolu geçmesini istiyorum. Umarım böyle olur. Yani yeter artık daha insanlık olarak. Yani hayatımızda görmediğimiz şeyleri gördük. Yok salgındı, oydu, buydu, kıllı, tüydü. Olmaz. Bak yeni defteri açtık. Sarı kaplıyı. Şimdi senenin ilk günü notunu yazacağız bakalım. Devam ederiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Allah devam ediyoruz. İşte iki bin yirmi dörtte de aynı. Fazla değişen bir şey yok. Ne lan bu? Allah Allah. Niye su dökülmüş ki? Ha şeyden akıyor ya. Şuradan buharlanma mı yapıyor? Sıçraya sıçraya geliyor ha. Yapacak bir şey yok. Ya bunlar ne yaptı bunlar? Bunları üretemedik biz ya. Nedense. Allah Allah. Allah Allah. Dur bakalım. Dur bakalım ne olacak. Japonları da hala alacağım üstte yani. Burada her şey slow motion sevgili dostlar. İşinize geliyorsa. Durum şekil bu. Hadi hoşça kalın. Devam edeceğim şimdi. Biraz tahta keseyim. Hem üşüdüm hem ısınırım. Yani böyle. Hadi Allah'a emanet. Şu mantar çorbası da bozulmuştur burada. Su piresi için tavsiye etmişti ya bir kardeşimiz. Dur bakalım. Devam ederiz. Uçum kümesini açtım. Ama e, şu şeyleri, e, bu mavi sinek, mor sinekli dedikleriyle şu mülakatı dişi o ya belli. Her halinden. Kapamam lazım, o oldu yani. Son tüyünü de yaptı. Düzdü yani. Mülakat gibi ya.
Bununla anca gider yani, güzel olur. Bak bu dişi dişi belli, akıyor yani her halinden. Bak buralarda yem buldular. Lan dur. Bu da bu Arap dişi olacak şampiyona. Gel, gelin bakalım. Hadi yem verelim, öteki kümesi açalım. Evet, ölüm timini açtık fabrikayı. O dişiyi kapatalım. Ne oluyor ya? Kendinize gelin oğlum, bu ne ya, bir anda korkmalar falan. Aslında dama kışlama zamanı değil hani. Çünkü daha alışamadılar tam. Gerçi dama alışık olanlar var. Ee, çok da korkutmak istemiyorum. Dur bakalım. Dur bakalım ne olacak. Oltamız hazır. Ama işte uzanması lazım abi dama. Ya o dişi orada tabii sıkıntı yarattığı için orada şu damdan inemiyor falan ya, salak salak hareketler yapıyor. Bakın iki tane yumurta var Akçil'le, şampiyonun annesiyle babasından. Yapacak bir şey yok. Sen kızım inmiyorsun, dama çıkıp inmiyorsun, o yüzden kusura bakma yani. Seni şimdilik kapatıyoruz. Hadi hoşça kalın. Bunlar da burada yayıldı işte. Yesinler taş topraktı falan da filan da. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, bu bugün elimden kaydı kutu. Yani yarım metreden dümdüz böyle lap diye yere düştü. Bunun ayağı kırılmış. Hemen şu pipetle iki taraflı böyle ortadan kesip şey yaptım. Bir de kağıt bantla. Ya tam da bu dipten şuradan kırılmış. Umarım bu işe yarayacaktır. Zaten ama öteki yavru onu rahatsız eder mi orada? Eder anne. Ama yo, kardeşi ya. Bir şey olmaz. Dur bakalım. Buraları da bok ettik. Evet, yerlerine koyalım. Geçmiş olsun. Merhaba sevgili dostlar. Ulan video yapalım dedik, son durum. dokuz dakika olmuş. Bari dedim böyle bir yeni yıl mesajı vereyim hani. Ee, hepinizin yeni yılını kutlayayım. Biraz da sohbet edelim. Ya çok canım sıkıldı ya. Vallahi billahi yeni yıl yani tabii ki iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi boktan başladı. Kuş düş, ya yarım metre yarım metreden lap diye düştü böyle kutu. Olduğu gibi lap dedi düştü. Bu kadar yani. Öyle şiddetli falan da düşmedi. Ayağı kırılmış. Vallahi üzüldüm ya. Yani neredeyse ağlayacaktım yani.
Hemen pipetle yani iki taraftan hani şöyle yarım ay gibi böyle tutturdum. Bir de tam tersinden bir pipet tutturdum. Kağıt bantta bantladık işte gördüğünüz gibi. Üzücü başladı. Yapacak bir şey yok yani. Umarım iyi, iyi dileklerimizi, temennilerimizi devam ettireceğiz. Yani insanız. Umut etmeden yapamıyoruz. Umarım e, güzel olur. Zamlarla başlayan bir yıl oldu. Ya ne olacaktı <laughs> yani? <laughs> Değil mi? Herkese mutluluk, sağlık, afiyet, bereket diliyorum. Umarım e, diğer seneleri aratmaz. Başka da bir şey yok. Seviyorum sizleri. Buraya kadar izlediyseniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.